C Sharp'ta diziler ile plaka numarası ile o plaka numarası ait ile il ismiyle de plaka numarası bulmayı yapacağız. Biz ilk olarak random bir sayı oluşturmam gerekiyor. Çünkü plaka numarası random bir sayı olsun. Yani random sistem kendi seçsin. New random rnd eşittir new random yazıyorum. Sonrasında parantez kapatıyorum. Random bir sayı oluşturacağız fakat 81 ilimiz olduğu için 81'i benim sabitlemem gerekiyor. Yani 1 ile 81 arasında yapması gerekiyor. Onun için de integer bir değişken tanımlıyorum. Seçilen diye. Seçilen sayı için. Seçilen eşittir plaka yazıyorum. Çünkü plaka burada, yani numaralar buradan bakması gerekiyor. 82 vermemesi gerekiyor. Yoksa kodumuz çalışmaz. Köşeli parantez. İçine rnd nokta next parantez içine de plaka nokta length yazıyorum. Alt satıra geçiyorum. Console nokta write line yazıyorum. Gördükten sonra, yani kullanıcı mesajı gördükten sonra alt satıra geçsin diye. Yoksa yana yazar. Console nokta write line yazdım. İçine de random sayımızı görmek için seçilen plaka no yazıyorum. Eşit eşit. Bunu görüntü için yapıyorum. Artı seçilen yazıyorum buraya da. Şimdi <clears throat> kullanıcının girdiği sayıyı burada bulmamız gerekiyor. Onun için de bir tane daha plaka index yazıyorum. Integer tanımlıyorum. Plaka index eşittir array nokta index of kullanıcının girdiği sayı plakadan bulacak. Seçilenden bulacak. Noktalı virgül yapıyorum. String tanımlayacağım bir tane de seçilen ile uyarlamamız için. Yani diyelim ki ben 5 yazdığım zaman kullanıcı 0, 1, 2, 3, 4, 4. indekste 0, 1, 2, 3, 4 Amasya olduğunu bulması gerekiyor. Onun için de eşittir seçilen il eşittir il köşeli parantez <clears throat> plaka indeks yazıyorum. Noktalı virgül. Burada da kullanıcıya gösteriyorum. Console nokta write line. Seçilen il yazıyorum.
Burada da tanımlıyor, yani ekranda gözükmesi için değişkeni gösteriyorum. Şimdi plaka numarası ile ili bulmayı yaptık. Şimdi kullanıcının girdiği ilin plaka numarası bulmayı yapacağız. Onun için de önce bir kullanıcının mesaj görmesi lazım. Console nokta write yapıyorum. Alt satıra geçmesini istemiyorum burada. Çünkü kullanıcı direkt ilin yanına yazmasını istiyorum. Onun için de şöyle console nokta write yazdım. Bir il giriniz yazıyorum. Alt satıra geçiyorum. String girilen il eşittir console nokta readline yazıyorum. Burada convert'i çevirmeme gerek yok çünkü integer değil string zaten. Tekrardan bir parantez kapatıyorum. Alt satıra da bir değişken daha tanımlıyorum. Bu sefer girilen indekste integer türünden eşittir. Yine array nokta index of yapıyorum. Nereden bulmasını istiyoruz? İl ve girilen indeks. İndeks arasında bulup girilen il arasında bulup girilen indekse tanımlanacak. Tekrardan noktalı virgül. Burada console nokta write line yazıyorum. Şöyle parantez. Şurada bir yanlış yapmışım. Onu hemen iş değil il olacak. Düzeltiyorum. Buraya da <clears throat> girdiğiniz ilin plaka no yazıyorum. Şöyle artı diyorum. Parantez içine alıyorum. Girilen indeks artı 1 yapıyorum. Daha sonra aşağı geçiyorum. Nokta readkey yazıyorum. Tekrardan parantez kapatıyorum. Burada girilen indeks artı 1 yapmamın sebebi de örneğin İstanbul'u yazdığım zaman İstanbul indeksi 33'te oluyor. Ama plaka no 34 olduğu için artı 1 yapmam gerekiyor.